O yeni opera sanatçısı gelmiş böyle. Orada orada takılacak. Havlatacak. Beni ayağımdan asacak olan orada pusuda bekliyor. Babanın yerini, senin evin burada diyen. Kamburla beraber havlatma oyununda. Arkadaş kurşunu ne zaman sıkacaktın be? Ne zaman ağaca asacaktın beni? Fırt Avni seni aldattı lan, o kadar para ödedin. Kurşun sıkacak. Ağaca asacak. Kancık. <laughs> Pusuda bekliyordu be. Çıktığım zaman falan. Aynı Fırt Avni burada pusuda beklediği gibi. Sık sık hayvanını öldürmeden önce. Çünkü açığa çıkarttık. Hayvanını e, beceriyor, tecavüz ediyor diye. Of, aniden fırladı. Selam. Bu, bundan mı şey istemişti haraç?
Nasılsın, iyisin?
Müslüm Gürses. Boşuna para ödedik. Beni ağaca asacaktı, kurşun sıkacaktı, yapmıyor.
Kim astı?
O iki köpekli. Boşuna ödemişim be.
Niye? Hayırdır?
Ha? Ne hayır?
Kim astı seni abi?
Ha?
Kim astı?
Beni asacakmış ağaca o iki köpekli.
Kim?
Kurşun sıkacağım diye bekliyordu o köşede. Sana kurşun sıkacağım.
Allah Allah.
Bilmiyordu ki çekimde yani. Çekimde olduğunu bilmiyordu.
Sıkıntı olursa bana haber ver.
Oo, sen de yardım et. Vay canına.
Bak yanındayım.
<laughs> Evet, yanımda hep, hepiniz yanımdasınız be.
Alsınlar da göreyim seni. Alsınlar da göreyim seni.
<laughs>
Öyle bir baba yiğit var mı bakalım?
Sizin gibiler yanımda olduktan sonra problem yok.
Hey, sıkıntı yapma kafana göre ya.
Sıkıntı yok be.
Hiç rahat ol, boş ver.
Hiç.
Rahat ol. Bir şey oldu mu sen beni hemen ara, ben zıplar gelirim.
Oo evet, telefonunu bulacağım.
Buradan bile atlar koşarız.
Telefonunu bulacağım senin.
Eyvallah.
Evet. Başka tezgah var mı? Nasıl o kadar çabuk çıktınız be? U F O'yla mı indiniz? Şimdi çıktım yoktunuz. Ben çıkınca biraz U F O'yla mı indiniz? Ne kadar ha? U F O'da şey mi var böyle? Ne diyordular o uzay yolunda?
Işınlama mı?
Işınlamayla mı geldiniz?
Ben geliyorum, sen kafanı yorma.
Vay be. Bu kadar hız hayatımda görmedim ben. Bazen böyle fırlıyorlar. Uzaydan ışınlanmış gibi pat ortaya çıkıyorlar hepsi.
Bunlar bir olsun.
Hayvanlarıyla.
Kalpler bir olsun. Önemli olan o.
Senin kalbin o tarafta değil galiba, öbür tarafta.
Öyle mi?
Yardımcılarım bunlar be. Böyle dost olduktan sonra şeytana ne gerek var? Senin C H P belediyen, seçimi kazanan C H P belediyen onlarca kedi öldürmüş be, e, zehirlemiş. Onlarca kedi zehirlemiş Küçükçekmece'de. Kim düğmeye bastıysa, bana çok açık ve net kim düğmeye bastı orada. Hı hı. Seçimi kazanan, iki günde kedi dergisi çıkaran, paspas, kara kediyle başlayan, Akbaba, fırt gırgır, teveler falan filan. Gizli, kimsenin bilmemesi gereken Illuminati kartı. Fakat biri buldu. İç hamsterda. İyi çekim yaptın mı? Savcıya gösterirsin. En baştaki park kafe böbrekten ameliyat olan.